Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yengeç burçlarının tarot kart bakımlarını yapacağım. Burç yorumunu yapacağım arkadaşlarım. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, bana yapmış olduğunuz yorumlarınız, e, videolarımı beğenmeniz, yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Kanalıma abone olmanız gerçekten benim için çok önemli. Benim vermiş olduğum emeklerin karşılığı oluyor. Güzel kalbinizden dolayı şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlarım. Şöyle bakalım. Önce altı tane kart çekeceğim arkadaşlar. Daha sonrasında üç tane aşk kartı, bir tane de iş kartımızı çekeceğiz. Bakalım ayrılanlar, aşk bekleyenler, bakalım neler olacak. Ee, bu genel. Önce genel. Evet sevgili dostlarım, o sevgili arkadaşlarım. Bir konuda e, böyle bir bekleyişim var. Bir şeyi bekliyorsun. Bir umut, bir hayal, bir işle ilgili, maddiyatla ilgili burada bir başarı elde edeceksin. İnşallah bu beklediğin haber gelecek ama sabır etmen gerekiyor. Bir dağın karşısında duruyorsun resmen. Böyle hani sabırla e, koruk üzümü pekmez yaparım dediğimiz, e, dediğimiz bir olay var ya, resmen böyle sabrına dağ aşacaksın. Burada ama muradına ereceksin. Atın üstündesin ama önünde dağlar var, önünde suyun var. Bu e, bereketli olacak. Evet, zorlu bir süreçten geçmişsin ama bereketli bir sürece de gireceksin. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet, burada bir erkekten, bakın kolektif bakıyorum, kadın ya da erkek demiyorum ama burada bir erkekten bir haberiniz gelecek. Bir erkeğin tepesinde bir kuş duruyor. Bir haber gelecek. Bir haber mi bekliyorsunuz? Yani bu e, telefonda alacağınız bir haber olabilir, işle ilgili bir haber olabilir, aşkla ilgili bir haber olabilir ama bir haberiniz gelecek. Arkada selvi ağaçları var. Böyle nasıl söyleyeyim? Bu gelecek haber size bereketli olarak gelecek. Yani bu maddi, manevi, aşkla ilgili bereketli olarak gelecek. Ama böyle <clears throat> çok dua ettiğim bir olay var. Kolunda tesbih görüyorum. Çok dua ediyorsun. Çok dua ettiğinde bir olay var. Başında taç var. Üstünde kuşun var. Haberim var. Böyle ama e, elinde de kılıcın, ben kendi işimi artık kendim göreceğim dediğim bir süreçtesin. Yani burada e, bereketli de bir sürece geçiyorum. Bir tahta oturacaksın. İnşallah hakkında hayırlısı olsun diyeyim sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada şöyle söyleyeyim. Kafan bazen karışıyor. Bazı karışıklıklar oluyor. Yani burada e, İki akıl bir fikir olduğun dönemler oluyor diyebilirim. Yani kime güveneyim, kime güvenmeyeyim gibi, anladınız mı? Ya da karşınızda gözü kapalı bir insan var. Ne yaptığını, ne ettiğini anlamaya çalışıyorsunuz ama e, kafanda deli sorular var. Böyle uykuların düzensizleşmiş. E, ama kapında da bir düşmanın var. Buna dikkat et. Yani seni böyle e, akrabandır, arkadaşındır, bilemiyorum. Böyle uzaktan uzağa seyreden bir de düşman var. Bir yılanın var. Buna dikkat etmen gerekiyor. İş alanında olabilir, aşk alanında olabilir, özel hayatında olabilir. Böyle senin e, sinsi sinsi uzaktan takip eden birisi var. Hani böyle seni sanki böyle bir açığını yakalamaya çalışıyor. Buna dikkat etmen gerekiyor. Evet, burada da gerçek mi hayal mi dediğim bir olay yaşıyorsun. Yani hayalini kuruyorsun, gerçekleşmesini istiyorsun. Yani gerçekle hayal arasında kalmış gibisin ama e, böyle karanlık beyaz bulutların arasındasın. Ne yapacağını ne edeceğini bilemiyorsun ama hayallerle yaşıyorsun. Ama bu hayaller e, yani hayal duruyor ama gerçek olacak. Bakın hayal duruyor ama bir hayalinizi gerçekleştireceksiniz. İşte ben bir iş yeri açmak istiyorum. Evet. Ben yurt dışına gitmek istiyorum. Evet. İşte bilmiyorum, benim şu davam var. Keşke bitse. Evet. Hak adalet. Evet. Sevdiğim birim var. Evet. Anladın mı? Yani bir hayalin gerçekleşecek İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet, kısa süre önce böyle duyduğun bir haber ya da e, bir olay seni biraz yıkmış. Bir yıkıma uğramış gibi hissediyorsun kendini. Böyle yüksek tepelerden aşağı düşmüş gibi hissediyorsun adeta. Ama şöyle söyleyeyim, e, bu yıkım sanki bir erkek ve bir kadın arasında olmuş gibi ama tek taraflı yıkım olmamış. Anladın mı? Sen kendini uçurumdan aşağı iniyor gibi hissediyorsun ya, o da uçurumun karşı tarafında. Yani burada bir ayrılık gibi bir süreç varsa bu yıkım bu. Ya da hmm, hayatınızda yaşadığınız bir olay, bilmiyorum, bir sonlanma ya da aile içinde <clears throat> duyduğun bir şey yıkım ama senin üzüldüğün kadar bir kişi daha üzülüyor bu olaya. Bunu söyleyebilirim. Yani bu yıkım tek taraflı değil, iki taraflı olan bir yıkım olmuş. Evet sevgili dostlarım, bu yıkımdan sonra böyle bir aile içi, bir kavuşma, bir buluşma, bir mutluluk, bir sevinç olacak. Bir yuva kurulacak, bir yuva var. Bir yuva var. Yani bir yuva şenlenecek. Yani böyle buz gibi olan bir yuva şenlenecek sevgili dostlarım. Bu evladın yuvasıdır, kendi yuvandır, arkadaşın yuvasıdır. Bilemiyorum yani e, böyle çocuk gibi şen olacaksın. Çiçekler, böcekler, kalbin böyle sevineceksin. Yani belki bir arkadaşının bir şeyleri düzelecek, hane içi buna sevineceksin. Ya da senin böyle durağan bir yaşantın var. E, bilmiyorum işte ben evlendim abla, yirmi yıl oldu, otuz yıl oldu, beş yıl oldu, bu adam değişti. Böyle tekrardan sanki böyle bir toparlama, bir mutluluk geri geliyor sevgili arkadaşlarım, inşallah hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım.
Şu anda burada şöyle söyleyeyim. E, sanki böyle ya kendin kararmışsın ya da karşında bir kara prens var. E, böyle zırhlarını giymiş, böyle e, duygularını göstermiyor. Bir kara prens var. Hani kendini böyle kara gösteriyor. Kara bir atın üstünde ama e, elinde de tılsım var. Başında böyle yeşil var. Anladın mı? Kendini kapatmış gibi gösteriyor. Ama duygularını zırhlamış. Duygularını zırhlamış bu insan. Yani bakın, beni dinleyen bir erkekse bir kadın da bu şekilde size karşı. Anladın mı? Duygularını göstermemeye çalışıyor. Zırhlamış. Kendini kara göstermeye çalışıyor. İstemiyor, göstermeye çalışıyor. Yani burada bir iticilik yapmaya çalışıyor ama açmış böyle. Şapkanın önü açık. Bakıyor, gözlüyor, merak ediyor. Bir de o var. Hani kalbi elinde durur gibi. Anladınız mı? Bir merak da var burada. Birilerini merak ediyor bu. Kendini göstermiyor. Böyle kendini kapatmış, zırhlamış. Hiçbir duygum yok. Ben beton gibiyim diyor. Ama kendini zırhlamış. Bakalım neler olacak. Evet sevgili dostlarım. Şimdi böyle aşk isteyen, bir ayrılık süreci yaşayan ya da ya gitti dönecek mi, benim hakkımda ne düşünüyor ya da e, ben evlenebilecek miyim ya da işte karşıma iyi birisi çıkacak mı diyen arkadaşlar için üç tane konuşan aşk kartı çekiyorum. Evet sevgili dostlarım, burada diyor ki sezgilerine kulak ver. Yani biz sana bunları gösteriyoruz, rüyalarına kulak ver diyor. Anladın mı? Bir de yolculuk yapacaksın diyor. Demek ki merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin diyor. Yani bu yolculuk senin sezgilerin ve rüyaların olabilir. Ama karşındaki insanın da aynı rüyaları gördüğünü düşünebiliriz. Evet, burada e, aşk yönünde şansın açık, yuvan açık, bereketin açık. Eğer kalbin boşsa karşına iyi bir insan çıkacağını, eğer bir gidiş varsa dönüş olacağını, eğer bir kırgınlık varsa da bunun biteceğini, yani burada şansın açık olduğunu söylüyor. Bazı şeylere yürekten inanman gerektiğini de söylüyor. Evet, bir mutluluk yakalayacaksın diyor. Huzur, mutluluk bulacaksın diyor. Demek ki yalnızsan karşına birisi çıkarsa bu senin huzurun, mutluluğun olacak. Yani sevgi olacak eğer kalbin boşsa. Kalbin doluysa, bir kırgınlık varsa da mutluluk ve huzuru bulacaksın diyor. Biraz e, burada bunları söyler bize. Evet sevgili dostlarım, şimdi e, bir tane şöyle iş kartı çekmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, e, iş kartı başlangıçta bazı güçlükler yaşadığını söylüyor. Anladınız mı? Ama asla e, teslim olmamışsın. Eğer bir iş başvurun varsa ya da işlerin ters gidiyorsa ya da esnafsan ya da yurt dışı ile ilgili bir işin varsa pes etmiyorsun zaten diyor. E, üçüncü kapının da açık olduğunu söylüyor. Motivasyonun sağlam diyor. Zaten sabretmişsin, beklemişsin. Bu yükselmeleri de fazlasıyla alacaksın. İş hayatının senin için artık güzel bir döneme girdiğini söylüyor. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.